Selamlar. Nasılsınız? Afiyette misiniz? Keyifler nasıl bakalım? Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza oynuyoruz. Videomuza geçmeden önce aşağıdan bir like atmayı ve çayınızı kahvenizi almayı unutmayın. Keyifli seyirler efendim. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle bir şey? Evet, niye olmasın? Emin misin? Pasta süslemiyoruz burada. Pizza işi bu. Evet. Harika ama benimkinden iyi değil. Ya kardeşim sen bizimle ne tırvırı geçiyorsun ya? Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölebilirseniz harika olur. Elbette efendim. Evet, peynirli bir pizza geliyor hemen. Peynirli bir pizza. Yağlı bir tost. Şöyle. Şimdi bu ablamız kendisi bir anne. Yüksek ihtimalle çocuğuna da yedirecek. O yüzden de şirketimizin iyi gönüllü hareketlerinden biri olarak kendisine iyi bir pizza yapmamız lazım. Bol malzemeli. Ne demişti? 6 dilim demişti değil mi? Evet. Keşke eğitici göstermese, ben kendim yapsam daha iyi ama neyse. Buyurunuz efendim. Hayatım bu pizzayla değişecek. Afiyet olsun efendim. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ya ablamız direkt hamur yemek istiyor. Tamam. Ekmek niyetine. Güzel fikir. Ya da belki eve gidince kendisi başka malzemeler koyacak. Bize söylemek istemedi. Nasıl isterse. Hiç sıkıntı yok. Müşteri memnuniyeti her zaman ön plandadır efendim. Afiyet olsun. Söyle pizza. Söyle bana şarkını fırında pişirip bilmem ne yaptığını. Selam. Bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Elbette efendim. Nasıl isterseniz. Bu abimiz belli ki Obrix bir abi. Obrix abiye iyi bir pizza yapmak lazım. Çünkü obur insanlar benim gibi yemeği severler ve yemeğe çok, çok fazla değer verirler. O abi de yemeğe değer veriyorsa güzel bir yemek de bize de değer verir. Müşteri değerini kazanmak için güzel bir yemek yapmakta fayda var. Ne demişti? Kesmeyi unutma demişti değil mi? Evet. Şöyle. Hadi bakalım. Afiyet olsun abim. Bir pizza sihirbazı falan mısın? <laughs> Estağfurullah. Burada kitapta bu arada tarifler var. Mesela şu anda sadece peynirli pizza çıkmış. İlerleyen zamanda burada değişik malzemeler de var. Karides var. İşte kavurma var falan, var bir şeyler ya. Bakalım göreceğiz. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Ne? Uykudan alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmesi olmasın çünkü sana bir teslimatım var. Allah Allah. Ha, bize gelmemiş. Sevgili fırıncı. Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyiflerini çıkart. Hadi. Federasyona da üyeyiz yani. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza işine uğrarım. Aynen kardeşim, aynen.
Hikaye. Aa, burada hikaye mevzusu da var. Tamam. Bunlara fazla girmeyelim. Başarılar. Evet, seni tanıyorum.
Bu videoyu beğenerek kanala destek olmayı unutma.
Özel bir müşteriyi ne diye sormadan memnun et. Pekala. Burada ilerlemeler var. Hikayeyle alakalı bir şey varmış. Bir de burada toplam ilerleme varmış. Neyse. Evet kardeşim, evet. Aynen. Gelirsin gelirsin. Hı hı, evet. Hı, o dediğin olur ya. Olur olur. Evet, 19 dolar kazandık. 5 dolar bahşiş aldık. 7 dolar malzeme kullanmışız. 17 dolar kârdayız. Sucuklu dondurma demişim. Sucuklu galiba canım dondurma çekti. <laughs> Sucuklu pizza ücretsizmiş. Açalım hemen ve sonraki güne gidelim. Pizzeria'nın işinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde 4 malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyorum. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Abi adamlar pizzaya tapıyor. <laughs> Adamlar pizzaya tapıyor. Çok değişik. Evet. Bir oyun günü tamamla. Mükemmel gün. Tamam. Sucuklar yeni mi geldi? Evet efendim. Hemen bir sucuklu pizza yapalım o zaman ya. Size özel. Şöyle kaşarımızı da koyalım. Abi bu kılavuz olmadan bunları koymak çok zor ve eğitim bittikten sonra bu kılavuz gidiyor. Doğrusu kılavuz gidince ben daha iyi mi yaparım? Yok ya, sanmıyorum. Bazen böyle malzemeyi az atacaksınız arada. Çaktırmayın yani. Müşteri kaba bir müşteri ise az atın abi malzemeyi. Ayıkmaz bile yani, öyle söyleyeyim. Şöyle buradan da at, buradan da at. Hop abi çok güzel duruyor ha. Afiyet olsun efendim. Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. O biraz zor. Yeni pizza gelmiş olmalı. Evet, sucuklu pizza. Burada bir şey var mı? Yok. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Peynirin kenarlara kadar... Ha, sadece peynir. Tamam, nasıl isterseniz. Yani tost istiyor aslında. Hanımefendi burada bizden tost istiyor. Elbette hemen tost geliyor. Hemen yağlı bir tost. Bol yağlı. Kesmemizi istiyordu değil mi? İstiyor ki burada tutorial geldi. Güzel. Afiyet olsun efendim. Bütün hayatım ben bu ana hazırlandı. Bu pizza mükemmel. Ne demek? Afiyet olsun. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Düşünemiyorum.
Bu videoyu beğenerek kanala destek olmayı unutma.
Abi şimdi onu bunu boş verin de biz bu pizzalara ne zaman ananas koymaya başlayacağız? Siz bana onu söyleyin. <laughs> Linç geliyor değil mi? Arkadaşlar bakın, beni linç etmeyin. Benim bir günahım yok, ben emir kuluyum. Şimdi şurada adamlar dese ki ben ananaslı pizza istiyorum. Yapmayacak mıyız? Yapacağız tabii ki de. Bu arada ömrü hayatımda hiç ananaslı pizza yemedim. Belki de tadı kötüdür, ondan dolayı sevilmiyordur. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama niye bu kadar pizzayla ananas sevilmiyor bir bilgim yok yani. Çünkü patlıcan bile konuyor abi yani. Şu pizzaya patlıcan bile konuyor. Ananas niye konmasın? Afiyet olsun efendim. Evet, akşam üzeri oluyor. Baharatlı düz ekmek. Yani sucuklu. Benim anladığım bu yani. Baharat diyorsa hani diğerlerinde zaten baharat yoktur. Bir tek sucuklu ekmek istiyor. Pekala. Biraz elimin seriliği olması. Biraz elimi hızlandırmamda fayda var. Elim seri olursa daha hızlı yaparız. Belki fazladan bir müşteri de alabiliriz bu sayede. Niye olmasın? Yani kanka bunun neyini yiyeceksin Allah'ını seversen ya. Hiç yenecek gibi de bir tarafı yok ama. Sen bilirsin. Ne diyeyim? Anlıyorum. Evet, anlıyorum. Mutlu müşteri 1. Müşteri mutluysa biz de mutluyuz. 34 dolar kazandık. 25 dolar şeyimiz var, karımız var. Burada premium yani parayla alınan, reel parayla alınan itemlar varmış. Kaplamalar, skinler. Skin almayı düşünmüyorum şimdilik. Masa müşteri gelme oranını arttırıyormuş. Yaz saati daha uzun günlermiş. Burada boostlarımız var. Seri fırın, pizza maskotu, sos asistanı, peynir asistanı, bunlar her şeyi otomatik yapıyormuş. Güzel bir özellik aslında, işimize yarayabilir. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Yani çok normal. Hani sütten yapılıyor yani. Sütte inek ürünü yani. Sponsorumuz Alkente'nin pizzeryasından 5000 malzememizden birini deneyin. Ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Ya Alkente kim ya? Alkente kim oğlum? Alkente'yi iflas ettireceğim ben, bekleyin. Evet, yeni başarımlar gelmiş. 50 pizza fonu ve bir gün müşteri dükkanından mutlu ayrılsın. Evet. Yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza istiyorsun. Pekala. Yani yarı peynirli yarı sucuklu dedi değil mi? Bir dallayarak kesildim, çaktırmayın da. Tamam, yani şöyle. Şuraya kadar peynir var. Ve buraya kadar da sucuk var abi.
Değişik bir istek. Ama niye olmasın? Keşke bu yarı yarılarda da aynı fiyatı alsak. Daha fazla para kazanırız ama yapacak bir şey yok abi. Müşteri memnuniyeti her zaman ön planda. Şöyle kes. Ve müşteriyi %80 üzeri mutlulukla servis et. Güzel. Teşekkürler. Afiyet olsun abicim. Ne demek? Aa, burada bir de görevler var. 30 kez pizza kes. 3 gün oyna. Bir günde 50 pizza fonu kar elde et ve 8 tane sipariş 50 mutluluk üzerinde olsun. Güzel, güzel. Böyle özellikler de varmış. Müşteri var mı? Müşteri. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Yani diyor ki bir tane sucuklu pizza işte. Sadece aç olduğundan dolayı ne diyeceğini şaşırmış. Klasik aç müşteri. Malzemeleri bir tık fazla attık peynirde ama yapacak bir şey yok. Umarım zarar etmeyiz. Abi kar etmemiz lazım. Malzeme de çok önemli. O yüzden iyi odaklanmalı, iyi çalışmalı ve bu işin hakkını vermeliyiz arkadaşlar. Pizza yapmak belki evet basit bir iş gibi gözükebilir ama pizza yapmak basit bir işten daha fazlası. Pizza yapmak bir vatan meselesi. Onayladım. Afiyet olsun. Selam. Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. <laughs> Haha, Alkente'de şey mi bitmiş? Peynir mi bitmiş? Allah'ın kamili. Dur kardeşim, ben sana şöyle bol peynirli güzel bir pizza yapayım da sen bir daha oraya gitme. İşte abi Allah'ın kamili. Peynir bitmiş yani. Sorsam bir de övünüyor kendisiyle. 5000 tane malzememiz var. Aynen kardeşim, aynen. 5000 tane malzeme. Ha, gördük 5000 malzemeyi. <laughs> Afiyet olsun. 10'da 10. Kardeşim yapıyoruz yani. Alkente kimmiş ya? Alkente boş bir insan yani. Sıkıntı yok. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Pekala, nasıl istersen abicim. Yani bu da tam lezzetli olmaz ki abi. Gömme sucuk yapalım sana, daha fazla tad alırsın yani. Ben olsam bunun yerine gömme sucuğu tercih ederim abi. Mis gibi yani. Sulu sulu. Neyse. Müşteri memnuniyeti. Fazla sorgulamaya gerek yok. Gene mi görev yaptık? Evet. 30 tane pizza kesmişiz. Afiyet olsun. Afiyet olsun abicim. Güzel güzel. Çocuk mutlu. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. 4 dilim.
Bu videoyu beğenerek kanala destek olmayı unutma.
Elbette. Bir dakika, ne yapacağız yani? Peynirli pizza. Yani yarısı peynirli yarısı şey. Tamam tamam.
Evet. Hemen hanımefendinin. Ay eyvah eyvah Tufan eyvah. Eyvah Tufan. Eyvah abi. Nasıl dikkatimden kaçtı ya. Olamaz. Abi kız yarısında peynir istedi. Bize kızacak. Kızacak ama yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım? Dalgınlığıma geldi ya. Dalgınlığıma geldi. Aa beğendi. Afiyet olsun. Kız da güzelmiş ha. Selam, nasıl gidiyor? Bir bakalım. Bir tamam. Bir sucuklu pizza. Kanka direkt bir sucuklu pizza alabilir miyim desen zaten yapacağım. Niye lafı uzatıyorsun ki? Yani zaten gün bitti yani. Çok uzatıyorlar ya. Adamların hayat felsefesi ve edebiyatları pizza üzerine yani. İnanılmaz bir memleket. Ulan şurada bir lahmacuncu olacaktı var ya. Şıtır şıtır. Mis gibi. Abi mis gibi lahmacun varken bunlar ne ya? Bunlar yenir mi abi ya?
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Yenir tabi de. Orası ayrı mesele de. Bir lahmacun değil, anlatabiliyor muyum? Enfes, enfes, enfes. Lütfen şok aşım. Ah kardeşim gel, gel kardeşim. Gel kardeşim. Ne olursa mı? Tamam kardeşim benim. Dur ben sana şöyle, çok fazla param yok o yüzden şöyle ortalara böyle atıp yapacağım. Kusura bakma. Ben de yeni kuruldum. Fazla param yok. Al kardeşim. Şimdi adam ne olursa dedi de şimdi boş hamuru da vermek ayıp olur, tamam mı? Yani insanlık kaybı, tamam mı? O da sonuçta bir insan yani. Kediye köpeğe vermiyorsun. O yüzden de şöyle güzelinden şöyle böleyim. Heh. Afiyet olsun kardeşim. Sosyal deney yapıyor şu anda, çaktırmayın. İyi bir pizza yapalım. Sosyal deneyden nasiplenelim yani. Belli yani, sosyal deney yapıyor abi, her haliyle belli. Şöyle böl. Tamam. Kameralar nerede? Bu senin işin. Bugün daha sulamadım. Aa, çiçek mi verdi bize? Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Her gün sulamayı ihmal etme. Tamam, nasıl istersen. Güzel güzel. Yarı sucuklu yarı sosisli. Peynir olmasın. Anlaşıldı hanımefendi. Yarısında sucuk. Evet, yarı sucuk yarı sosis. Tam da istediği gibi. Dilim konusunda bilgi verilmediyse standart 6 dilim olarak teslim edilir. Zarar edeceğiz gibime geliyor ya. Bakalım duruma göre bakarız ya. Sorun değil abi. En kötü ihtimal bir daha açarız pizzacı. Yani zarar etmek dediğin nedir ki? Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Afiyet olsun efendim. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver. Yarısına sucuk da koy. İki kere fırınla. Tamam. Yarısında sos, diğer yarısında da değil mi? Ha tamam. Tamamı soslu ama yarısında da sucuk olacakmış.
Ve 2 defa fırınlanmasını istiyor. Çok fazla şey istiyorsunuz hanımefendi. Yani ben mesela müşterilere %80 üzeri mutluluk vermek istiyorum ama 2 defa fırınlamamı istiyorken ben bunu nasıl yapabilirim ki? Çok zor. Fırın da yavaş çünkü. Aslında fırını hızlı kullansak sıkıntı yok da şimdi fırını hızlı kullanamayız abi. Boş verin. Dilim konusunda bir bilgi vermedi diye hatırlıyorum. Şöyle yapalım. Güzel, fena değil. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Afiyet olsun. Bir yarı sucuklu yarı sosisli pizza. 4 dilim. Tamam. Nasıl istersen dostum. Evet, böyle değişik oldu. Biraz değişik koyduk ama sıkıntı yok. 4 dilim istemişti. Evet, o zaman 4 dilim yapalım. Müşteri memnuniyeti düşüyor. Düşmeden teslim edelim abi. Afiyet olsun dostum. Evet ve bu vesileyle de gün 4'ü bitirmiş olduk. Ve 36 dolarlık bir karımız oldu. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük benden bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oyunla kalın efendim.